Mersin Mezitli'ye kadar e, bir arkadaşımız vasıtasıyla bıraktık. Oradan e, minibüsle Erdemli'ye kadar seyahat ettik. Tabii ücretli olarak. Erdemli'den sonra otostop çekmeye başladık.
Saat kaç ama ya?
Saat kaçtı? Ben hatırlamıyorum ya.
Saat e, beş civarı Mersin e, Mezitli'den çıktık. İşte Erdemli'ye vardığımızda beş buçuk altı civarıydı. Devam.
Erdemli'de e, büyük uğraşlar sonucu tam pes etmek üzereyken bir e, kamyon on ayak durdu. Bahadır Erdem durdurdu. Son anda. E, tabii ki biz bayağı sevindik. Neyse. Kamyon bayağı...
Ay, saat da bayağı geçti.
Evet. Sen devam edebilirsin istersen.
Ve devam.
Bak ben de tam şey değil ama. Aa, kamyon bizi aldı. Ve yola çıktık. Güzel. Ee, yaklaşık olarak seksen doksan kilometre mesafe vardı Anamur'a. İlk hedefimiz Anamur olmuştu artık. Antalya'dan bırakmıştık kendimizi.
Antalya zordu.
Ondan sonra e, bir lokantada mola verdik.
Aydıncık'ta, Aydıncık'ın girişinde Gilizler lokantası var. Kamyoncuların falan da orada böyle bir lokanta. Girdik oraya. Ee, adam adam zaten konuştuğu anlaşılmıyor. Neyse, e, girdik lokantaya, oturduk falan, adam kendine bir çorba söyledi. Sonra bize acıkmıştık. Çorbayı falan biz kendimize de çorba söyledik. Çorba içtik, her şeyi güzel. Adamla muhabbet ediyoruz. Adam şey falan diyor ya, hani buradan Antalya'ya e, şey varsa, tırcı arkadaş varsa sizi ona yönlendiririm diyor.
Neyse biz o ümitle bekliyoruz böyle. Her neyse işte arkadaşını bekledi biraz, e, kamyoncu arkadaşını bekledi. O geldi, arkadaş çorba içti, kalktılar bunlar. Biz de kalktık işte, arabalara bineceğiz. Nurullah o sırada çorbaların parasını ödüyordu. Sonra post makinesinde falan bir problem olmuş galiba. Bindik şey, ben bindim işte araca. İşte bana diyor ki e, arkadaşım, ha aynen öyle <laughs> diye konuşuyor. Bana diyor ki arkadaşın nerede? E, abi şey çorba parasını ödüyor dedim. İşte çorba iki saattir çorba parasını niye ödemedi de şöyle de böyle de bağırmaya başladı adam. Ben, ben sizinle mi uğraşacağım dedi falan böyle. Ben şaşırdım biraz tabii. Ne oluyor, ne diyor, şaka mı yapıyor işte, niye bu sistem falan diye. Neyse sonrasında ne oldu? Sonrasında ee, adam çıkın gidin işte ben sizinle mi uğraşacağım falan filan, alın çantanızı çıkın falan filan dedi. Sonra biz de e, ben de baktım Nurullah gelmiyor. Nur Aldım çantaları, indim arabadan. Adam kökledi gitti.
Bahadır indiği sırada tabii ben Bahadır'ın yan tarafında da başka bir araç olduğu için ee, indiğini görmedim. Ha dedim Bahadırlar gidiyor, tamam ben de artık bir şekilde gideceğim onların yanında. Çünkü adam bayağı bir korna çaldı, bekledi falan. Neyse.
Ben seni hiç bırakır gider miyim ya?
<laughs> Neyse kamyon giderken bir baktım kamyonun yan tarafından iki tane elinde çanta <laughs> biri çıkıyor.
Hiç bırakır gider miyim ben seni?
Ya Bahadır da atılmış belli yani, anlaşıldı oradan tipinden falan. Neyse biz tekrar e, bir devlet hastanesi aramaya başladık.
Saat bir buçuk civarları. Yani gece bir buçuk Aydıncık'ta. Aydıncık zaten küçük bir yer. Sağlık ocağı gibi devlet hastanesi vardı. Onun yanına gidelim dedik önce. Gittik, oradan sığınabileceğimiz bir yer yoktu. Ee, sonra orman işletmeye gidelim dedik. Orman işletmeye giderken bir el ettik.
<laughs>
Yani el ettik artık. <laughs>
Artık otomatik kalkıyor bu el. <laughs> El ettik.
Nurullah gel sen de ya biraz. <laughs>
<laughs> Ya ben bundan sonrasını anlatmaya çekiniyorum şimdi. El ettikten sonra duran araç içerisinden ee, şoför koltuğunun yan tarafında oturan adam aşağıya indi ve bizi selamladı. Tabii bu selamlama fazla uzun sürmedi. Adam bizi selamlarken ben adamın esmerliğinden biraz şüphe ederek Bahadır'ı dürttüm. Tabii ki Bahadır bunu anlamadı.
Nereye anlamadı oğlum?
Alttan dürttüm ben seni.
Tamam anladım ben.
Neyse ama başka çaremiz yok, ne yapalım?
Bindiğimizde adamların ne olduğu belliydi zaten.
Eh. Yani Bahadır en azından buranın insanı daha iyi tanıdığı için normaldir falan diye düşünmüştür belki de, bilmiyorum.
Herkes kafa geziyor zaten. <laughs>
<laughs> Adamlar esrar üretip satıyorlarmış. Bak şimdi zaten içmişlerdi. Ama bize bir zararları dokunmadı. Devam edebilirsin.
Neyse Aydıncık Anamur yolunda e, Toros Station vagonlar var ya eski böyle. Onlarla bildiğin rally yaptık.
Ama rally arabalarından daha hızlıydı, emin olun.
Yani e, o virajlarda ben drift yapıldığını ilk defa gördüm şahsen yani yirmi altı senedir giderim. Neyse adamlar bir öyle bir öyle nasıl gidiyorlar nasıl gidiyorlar böyle falan. Nurullah'ın ödü sıktı. <laughs>
Ben, ben uzun zamandır Toros marka araçları çok severim. Ee, o tarz gitmesi benim hoşuma gitti ama çok fazla tehlikeliydi ve bizim hiç kor- bir korunanımız yok yani orada. Ama Bahadır'a bir bakıyorum, bir sağa yatıyor, bir sola <laughs> yatıyor. Ellerle koltuğu tutuyor falan.
Ne? Adam e, bizim yaşlarımızda zaten gençler e, balıkçılık falan yapıyorlarmış aynı zamanda. İşte balıktan geliyorlarmış. Oradan e, bir şekilde geldik Anamur'a. Anamur'a geldik ama nasıl geldik? Sonra bunlar e, alkol falan aramaya başladı. Adam alkol bulamayınca sinirleniyor. Alkol bulamayınca sinirleniyor. Böyle bildiğin sinir krizi geçirecekti resmen. Biz dedim Nurullah da ben de içimizden aynı şey, aha dedim kesin bizi e, <laughs> soyup soğana çevirecekler. Burada e, kesecekler de bilmiyorum, e, dalağımızı alıp gönderecekler diye düşündüm açıkçası. Hani böbrek şey de olabilirdi.
Nakli de yapabilirlerdi.
Nakli de yapabilirdik yani.
Ama umduğumuz gibi olmadı. Gerçekten abilerimiz sağ olsunlar, yardım ettiler.
Sağ olsunlar bıraktılar bize, yardımcı oldular.
Yardımcı oldular.
Biz de muhabbetimizi esirgemedik zaten.
Bir de Bahadır'cığım e, orman mühendisi olduğundan ona esrar daha büyük nasıl yapılır diye bir soru geldi.
Ben de güvercin gübresini önerdim. Bildiğimden değil işte. Diyarbakır karpuzları da büyüsün diye güvercin gübresi koyarlar.
Ama adam zaten bunu biliyormuş. Pek gerek kalmadı yani.
Hayır, adam iki metre esrar yetiştirdiğini düşü söylüyor. Olsun.
iki metre kendisi üç buçuk metre yetiştirdiğini söylemişti.
Ha öyle mi demişti?
Öyle.
He, daha büyük istiyor. Daha büyük. Ne anasını daha büyük? Hangi şey mi bu?
Ha.
Neyse Nurullah bak şu ile az ileride başlasak iyi olacak. Çünkü ileride insanlar duramaz. Neyse. Sonra işte saat iki buçuk gibi babaannemin evine geldik. Ee, babaannemin evinde yattık. Kalktık.
Yalnız eklemek istiyorum. Bildiğiniz kapıya servisti yani. Adamlar anam burada yaşıyormuş zaten ama kapıya kadar getirdiler.
Vallahi iyi oldu.
Evet.
Mesaj?
Mesaj, toplumsal mesajım var.
Toplumsal bir mesajın var mı?
Sen de katılırsın buna. Her ne kadar gece yolculuk yapmayı sevseniz de başka bir araca biniyorsunuz. Erkenden yola çıkın derim.
Birinci kural. Otostopla nereye giderseniz gidin erkenden yola çıkın. Gece vakti çok sakat olabiliyor. Biz şanslıydık gerçi biraz. Yani adamın bırakması, bırakıp gitmesi dışında şanslıydık. Neyse. Bugün bizden bu kadar. Nurullah,
Sevgiler.
ben Bahadır. Hoşça kalın.